Hocam covid on dokuz ciddi bir e, toplumu endişe eden süreç oldu. Hala da etkileri devam ediyor. Ee, özellikle toplum bununla alakalı Covid'den sonraki süreçte birçok rahatsızlık yaşadığını ifade ediyor. covid on dokuz geçiren bireylerin akciğerlerini korumaları açısından veya daha iyi hale getirmeleri açısından yapmaları gereken şeyler var mıdır? Aynı zamanda covid on dokuz akciğerleri ciddi anlamda etkiledi mi? Devam eden bir süreç var mıdır?
covid on dokuz enfeksiyonu bazı hastalarda basit bir viral enfeksiyon gibi hafif semptomlarda seyrederken bazı hastalarda maalesef yaygın akciğer tutulumu, akciğerde zatüre, solunum yetmezliği ve akciğerde bir takım sekel, hasar vesaire de bıraktı. Burada ilk ver kişinin covid on dokuza nasıl yanıt vereceğini burada belirleyen en önemli etkenler kişinin komorbiditesiydi, yaşıydı, cinsiyetiydi, erkeklerde biraz daha ağır seyretti ve bazı durumlarda örneğin mikrobiyatası daha optimum olmayan, disbiyozis dediğimiz mikrobiyatasında <clears throat> farklılığı az olan, faydalı bakteri oranı düşük olan bir durumda covid on dokuzun daha ağır seyrettiğini gördük. Yine D vitamini düşük olanlarda covid on dokuzun daha ağır seyrettiğini gördük. Bu mikrobiyata ve disbiyozise ben burada biraz bahsedeceğim covid on dokuz kısmında. Hani mikrobiyata dediğimiz vücudumuzda yaşayan, bizimle birlikte olan trilyonlarca bakteri, virüs, mantarlar topluluğu. Bunların bir sürü görevleri var. En önemli görevleri de bağışıklık sistemini regüle etmek, bizi alerjik hastalıklara ve otoimmün hastalıklara karşı da koruyucu rolleri var. İşte bu mikrobiyatanın bozulması, faydalı bakterilerin oranının azalması, nispeten zararlı ve fırsatçı bakterilerin ön plana çıkması durumuna biz disbiyoz istiyoruz. İşte covid on dokuzu da disbiyozisi olanlar daha ağır geçirdiği görülmüş. Bakteri çeşitliliği fazla olanlar, mikrobiyatası daha sağlam olanların daha hafif geçirdiği görülmüş. Yine D vitamini de eksikliği olanların da ağır geçirdiği görülmüş. Biz ne yapabiliriz covid on dokuzu geçirenlerde, özellikle akciğer tutulumu olup bu durumdan kurtulup yaşayanlarda, akciğerlerinde sekel kalanlarda solunum egzersizlerini optimum yapmaları gerekiyor. Burada özellikle diyafragma kasını kuvvetlendirmeleri gerekiyor. Derin derin nefes alma egzersizleri yapabilirler, karından solunum yapabilirler. Burada dia-, e, diyafragma e, uyarılır. E, derin derin nefes alıp verme egzersizleriyle de bir yandan da alveollerin açılıp kapandığı için içerisinde sekresyon vesaire temizlenir, atelektazileri önler. Hem e, solunum interkostal kaslar hem de diyafragmanın e, akciğerleri daha iyi iyileşmesine sebep olur. E, bu hastalar Az önce saydığım solunum yolları için faydalı olan besin gruplarını, işte lifli gıdaları, probiyotikleri, prebiyotikleri mutlaka tüketmeliler. E, bu saydığım polifenolleri de antioksidan kapasiteleri arttırmak için yine tüketmeliler. D vitaminleri düşükse mutlaka D vitaminini e, belirli seviyenin en az otuzların üstü, hatta ideali kırk ellilerde tutmaları gerekiyor. Mineralleri düşükse, vitaminleri düşükse diğer vitaminlerin de takviyesi gerekiyor. Bunun dışında uyku düzenine dikkat etmek gerekiyor. Yeterli uyku melatonin salgısı için çok önemli. Melatonin de bağışıklık sistemini arttıran, vücudumuzun immünitesine çok olumlu katkıları olan bir hormon. Düzenli uyku, melatonin desteği önemli. Ee, yine stresten uzak durmaları önemli. Bunlara dikkat etmeleri gerekiyor. Varsa nefes darlığı, öksürük gibi kronik yakınmaları bir göğüs hastalıkları uzmanlarına da gitmesinde fayda var.
Peki hocam,